Hepinize merhaba.
Ya oğlum.
Ya Berat. Hepinize merhaba arkadaşlar. O yüzden Berat'la beraber e, sunucuya devam ediyoruz.
Sonra buradan gittik Bastion'a. Sonra dayım iyi kart geliyor falan. Sonra ilk önce evi verdi. Sonra arabayı verdi. Ondan sonra dayı verecek bir şey kalmadı dayı.
Berat psikolojini bozabilirim.
Sonra valla dayım dedi ki dur ulan karımı koyuyorum ortaya deyince Piglin abi de çekti vurdu. Mahalleliler eskilerden bir şeyler ayarladı ama artık idare ettim.
Reşit Reşit.
Şimdi haftaya senedin günü geliyor. Senin kaç tane elmas var?
Bir.
Şerif.
Al.
Ha.
Olur. Al.
Çok güzel bir portal yaptım ya. Yamuk yumuk.
Ha, düşünsene şey var dayı.
Oğuz'a benziyor.
<laughs> Ha obsidyenleri alalım da şimdi tekrar dönmemiz gerekirse. Bura nere?
Oh Allah'ıma şükür mağarada değiliz.
Harbiden. Ha biraz iki dakika geliyor.
Tamam.
Kim o?
Ya. Arkadaşlar burada şöyle bir bilgi var. Nether tek şeyleriyle tekne yapılmıyor. Odunlarıyla. Ne kadar yapmayı denerseniz deneyin olmuyor.
Tamam buradan odunlar yaparız biz de. Abi
Lan köy mü o?
emin misin? Ka koy, ka, vallahi öldürmeye çalışıyor oyun bize.
Ya niye öldürmeye çalışsın ya?
Aa kanka şu. Aa, kanka gel gel. Şu ağaçlarda alın da ekeriz yine.
Kanka gördüm ya. Yok almaya gerek yok. Zaten şarj az.
Kanka alın.
Üf tamam ya. O da şarj şimdi beş.
Tamam tamam.
Şimdi bitecek. Sen krez ağacı iç.
Tamam hadi gidelim.
Yok alacağım, canım istiyor.
Tamam hadi eve gidelim. Ya sen ne garip bir insansın ya.
Kes hemen ağacı, ben de o sıra tekne yapam. Ağacı kes, ben tekne yapıyorum.
Tamam.
Benim ortam yok kanka, onu fark ettim.
Ne?
Benim ortam hiçbir zaman yoktur. Hadi o kadar yeter.
Hayır kan şeyi almayacağız mı?
Ne? Tam kı...
Ee, bunun fidanını.
Tam.
Tamam.
Bak basar giderim ha, gelmezsin. Bin. Ya nereye gidiyorsun?
Bak,
Üf. Sen de oyun oynamak ya.
köy var.
Ya köye niye gidiyorsun?
Kanka köy şu an sence işimize yarayacak mı?
Bizim bir ara Zümrüt zengin olmuştu. Ona ne oldu?
E tamam, zümrütü getirmedik ki.
Hayır şey. Yani Zümrüt var mı evde?
Var.
İyi.
Berat koş Berat. Sen neredesin ya?
Şimdi gel de bu şeyi geç.
Ya neredesin ya?
Onu daha
Ya bir şey diyeyim mi?
ben eve gidiyorum.
Ben seni bırakıp gidiyorum.
Sen de eve gidiyorsun.
E ben eve gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Tamam. Ben de eve gidiyorum.
Tamam sen kendi konum bilgine gelirsin ya.
Sen nereden gidiyor olabilirsin ki? Kısa yol falan mı? Şu dağa geçeyim. Ne bitmez dağymış.
Arkadaşlar köy buldum. Hala devam ediyorum yola. Bir yedi bin blok daha gideceğim. Büyük de köymüş. Zümrütleri alıp buraya geliriz Arif, tamam mı?
Bak.
Boşa o kadar bir şey.
Arkadaşlar daha demin dedim ki okyanus olsa da böyle hızlıca gitsem dedim.
Ben de değil.
Okyanus.
Lan
Yola devam ediyoruz. altı bin sekiz yüz, altı bin sekiz yüzüncü blok. Sadece altı.
gün bir.
<laughs> Spor yapıyorum gün bir.
Bugün beş binmiş. Spor yapıyorum gün bir.
Benim karşıma hiç yaratık çıkmıyor.
Bugün yedi bin blok yürüyorum.
Bugün yedi bin blok daha yürüyorum. Parantez içi yürümeyi bıraktım.
Parantez içi ayağı koptu. Ben bir daha kanka kar içine aldı, ölüyordum.
Aa, yıkık portal buldum.
Ben bir daha bir şey diyeyim mi? Kar biyomu hayatta gitmem. Veya dur hemen bot yapayım.
Oo.
Abi derim var mı? Var mı lan derim? Hadi be, bir deriyle kaçırdık.
Bir deri. Bir deri her şeye mal olur. Buz gören Ataberk'in sevinci.
Allah'ıma şükür buz ya. Buz buz.
Kaçıncı bloktasın buz buldun?
altı bin üç yüz eksi dokuz yüz.
X dokuz. Ah, donuyorum, donuyorum. Nasıl kurtulacağım?
Kır blok üstündeki olduğum blok kır.
Tamam. Wow. Az kalsın donuyordum ya. Ya oğlum bura çok kötü.
Aynı düşüncedeyim.
Uf, aga burada geçiş yok ki.
Ben işte bayağı dolandım.
Gişe kurmuşlar buraya.
Ben bayağı dolandım. Şu an e, buz yeri buluyorum. Normale döndü yeniden ama yeniden buz yeri. Yeniden normal mi? Yok, hala buz. Ondan sonra yine normal.
Aga ben tekneyle gitmeye başladım artık. Yapacak bir şey yok.
Kanka karkış işte çok kötüymüş ya. Onu fark ettim. Bir de gerçek hayatta düşün.
Hadi şuraya bir atlatsak çok güzel olacak.
Her şey.
Of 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 dondum dondum. Üşüdüm üşüdüm üşüdüm.
Uf, her şey çok.
Bu nasıl?
İglo buldum. İglo buldum.
Su koymak. Su koymak.
İglo buldum Berat.
Güzel.
Lan. Buranın şeyi yok. Aşağı inen şeyi yok. Ne?
Kanka bak donarken şey koyuyorum. Su koyuyorum.
Kanka oyun bozuk lan. İglo'nun şeyi yok.
Ne lan? Köy mü buldun ki?
Yok. Ya normal iglo. Aşağı inen kısmı yok iglo'nun.
Dondum dondum dondum. Abi su hayat kurtarıyor.
Aa.
Ne oldu?
Çok mantıklı.
Tamam. Mantıklı mantıklı da. Çok da kullanamıyorum. Of bu nasıl bir yer be? Eksiye gidiyorum.
Kanka şu an tek umurumuzda olmak bence şey olsun. Kardan kurtulmak, ondan sonra devam etmek.
Hı, böyle şey mi olur ya?
Hayır ya.
Dondum.
Yeniden döndük.
Aga şu kar biyom bitmiyor. Öleceğim en sonunda. Yeter.
Arif bir şey buldu.
Yok ki. Sen nasıl buldun?
Canım bir, canım bir.
Zaten huzurlu değil mi?
Kanka yüksek. Lan
Sakın.
ya. Tekleme patlattı. Lav.
Hı. Lav mı?
He, lav.
Oh sonunda topraklı yollara geri döndüm.
Ne yaptın? <laughs> Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar buranın üstü devam ediyormuş bu arada.
Acaba Ne yaptın yola?